Şu önünde açık kalmış. Şöyle buranı da kapatalım. Çok güzel bir gün geçireceğiz hep birlikte. Yeni arkadaşlarına tanışacaksın, onlarla oyunlar oynayacaksın.
Bir kenar mahallelerde gezmediğim kalmıştı.
Ay vallahi ben de öyle düşünüyorum Hicran Hanım. Gerçekten bugün Meleğe çok iyi gelecek.
Ben de öyle umuyorum.
Göreceğiz bakalım. Elbet senin planlarını bozmanın bir yolunu bulacağım bugün.
Hadi gel bakalım. Görüyoruz, çok güzel, harika. Çek ağacı, çek şunu çek. Baksana ağaçlara ne kadar güzel. <laughs> Hadi gel. Aferin sana. Hadi gel bakalım. Evet. O zaman Melek'ciğim sen beni de çekmek ister misin? Melek! Melek gel.
Ay. Kaldırımdan çekiyoruz tamam mı bütün fotoğrafları?
Melek'ciğim, tatlım iyi misin? Su falan ister misin bir tane? Tamam, tamam. Hadi gel gidelim.
Sen dur Hicran. Seni öyle bir duruma düşüreceğim ki bizi buralara sürüklediğine pişman olacaksın.
Aa bak. Arkadaş olmak ister misin onlarla? Tamam gel, korkma. Korkacak hiçbir şey yok, tamam mı?
Hicran abla, Hicran abla, Hicran abla.
Nasılsınız çocuklar?
İyiyiz Hicran abla, sen?
Bakın bu Melek.
Merhaba Melek.
Bu da Betül, Pınar ve Deniz. Onlarla oynamak ister misin?
Siz oynamaya devam edin. Biz daha sonra aranıza katılırız.
Peki. Görüşürüz Hicran abla.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Melekçim, kendini hiçbir şey için zorlamana gerek yok, tamam mı? Sen ne zaman istersen o zaman oynarız prenses.
Ay ben birazdan düşüp bayılacağım. Üstüm başım, ayakkabılarım mahvoldu. Bir kafe falan yok mu burada? Hem gidelim dinlenelim biraz.
Var Yeliz Hanım. Az ileride bir pastane var. Oraya gidebiliriz.
İyi hadi.
Hadi gel Melekçim.
Buyurun. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Bak sana kimi getirdim. Melek.
Oo, sonunda meşhur Melek'le tanışmış olduk. Hoş geldin Melek'ciğim.
Benim yakın arkadaşım Elif.
Yani aslında abla kardeş gibiyizdir.
Yeliz Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben de Emre Bey'in sözlüsüyüm. Melekciğimin de annesi sayılırım.
Çok güzel. Buyurun şöyle geçin.
Aslında benim ayakkabılarımı temizlemem gerekiyor da. Burada lavabo gibi bir yer var mı?
Var tabii. Şurada hemen. Abla sen nasıl katlanıyorsun bu kadına ya? Allah kolaylık versin.
Sana biri duyacak. Sonra konuşuruz bunları Elifciğim.
Ay. Ay burası ne kadar iğrenç bir yer ya. Yeliz. Yeliz sabretmek zorundasın. O kadını hayatımızdan çıkarmak için dayanmak zorundasın. Hadi dayan kızım. Ay yok. Ay yok, ben yapamayacağım. Hoş buldum.
Buyurun bakalım küçük hanım. Bunlar müessemizin ikramı. Afiyet olsun.
Melekciğim, bilmediğimiz şeyleri yemesek mi acaba tatlım? Anneannen görse bunları yediğini yemin ederim delirir. Hem midene falan dokunur çocuğum.
Yo, ben günde 4-5 tane yiyorum. Hiçbir şey de olmuyor. Hadi afiyet olsun.
Hadi ye Melekciğim. Afiyet olsun. Sevdin mi? Başka bir tatlı ister misin?
Yok yok. Çok fazla bile yedi. Hem şu okula da gideceksek gidelim artık. Çok oyalandık.
Evet evet, aradım şimdi. Gerek kalmadı, onlar geliyorlar.
İyi. Üşümeyiz en azından. Neyse. Benim bir telefon görüşmesi yapmam gerekiyor.
Yeliz, iyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Emreciğim. Sen merak mı ettin beni? Yani bizi. Sesin pek bir heyecanlı geliyor da.
Yeliz, bir sorun yok değil mi? Yeliz, her şey yolunda mı?
Ay yolunda yolunda. Merak etme sen. Benim gözüm hep Meleğin üstünde. Ona haber vereyim dedim.
Tamam da Yeliz, Hicran Hanım az önce haber vermişti. Siz beraber değil misiniz?
Öyle mi? Yok ben bir ara lavaboya gitmiştim de demek ki o ara haber verdi. Hiç haberim yok gerçekten. Neyse canım, ben kızımıza göz kulak oluyorum. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Tamam Yeliz, tamam.
Prensesim. Nedime teyzen sana kahvaltını yaptırsın. Biz de biraz Hicran ablanla konuşup hemen geleceğiz, tamam mı? Buyurun.
Ben yemin ederim sonunda delireceğim. Biz bu kadından kurtulamayacak mıyız ya?
Yeliz Hanım, Serap Hanım aradılar. Kahve için uğrayacağını söyledi.
Evet Zehra, şu anda Serap'ın tam sırası. Ne alaka ya?
Bir şey söylemeye fırsat bırakmadı ki.
Kızım bir bahane bulamadın mı? Ne? Tamam Yeliz. Düşünememiş kız işte. Sakin. Ben sakin mi olayım? Kadın yine çıktı geldi. Ben ne yapacağımı şaşırdım artık Aliye teyze. Sen bana sakin mi ol diyorsun? Kadın şu anda Emre'ye kendini acındırmak için kim bilir ne yalanlar söylüyor. Ben de Serap'ı karşılayıp karşısında mutluluk pozlarımı vereceğim.
Tamam tamam, sustum, bir şey söylemiyorum.
Yeliz Hanım, isterseniz ben Serap Hanım'ı arayayım. Sonra gelebilirler mi acaba diye sorayım.
Saçmalama Zehra. Sanki Serap'ı tanımıyorsun ya. Öyle yaparsan kim bilir arkamdan ne dedikodular çıkartır. Hiçbir şey söyleme, tamam mı? Sen bunları benim başıma o kadını sarmadan önce düşünecektin. Çık Zehra. Git, git gözüm görmesin Zehra, git.
Ay! Kim bilir ne konuşuyor içeride ya? Meraktan öleceğim şimdi. Of! Bu kadın Meleğin odasına girdiğine göre kesin yine anlaştılar Emre'yle.
Şekerim, seni bayağı mutsuz gördüm. Bir şey mi oldu?
<laughs> Yo, gayet iyiyim. Bunu nereden çıkardın?
Ne bileyim, sanki tadın yok.
Serapcığım, çok iyiyim tatlım.
Ne bileyim, nişanlanıyorsun, uçuş uçuş, heyecandan yerinde duramazsın diye düşünüyordum ama senin yüzünden düşen bin parça. Daha zaman var sanırım ama nişanında ne giyeceğine karar verdin mi?
Ah halacığım, hoş geldiniz. Ne hoş bir sürpriz bu.
Hoş buldum.
Arkadaşım Serap. Hatırlarsınız değil mi?
Evet, hatırladım.
Hı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yanlış duymadıysam biraz önce nişan elbisesinden bahsediyordunuz herhalde, değil mi?
Evet.
Hı. Aslında Emre'ye gelmiştim konuşmak için ama madem lafı açıldı o zaman söyleyeyim. Senin için çok özel bir modacı ayarladım. Bizi bekliyor. Ne zaman istersen söyle, birlikte gidelim.
Ben çok mutlu oldum. İnanın ne diyeceğimi bilmiyorum. Eksik olmayın.
Rica ederim, ne demek. O zaman ben bu iki güzel hanımı baş başa bırakayım. Bir Emre'nin yanına uğrayacağım. Sonra konuşuruz.
Tabii buyurun.
Harika bir haber bu şekerim. Nişanında ne giyeceğime karar verdim biliyor musun?
Ah, Serapcığım, bu daha harika bir haber. İnan bana. Otursana. Gelmene çok sevindim.
Canım. Ben de. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Nişanı artık.
Yeliz.
Neler oldu neler.
Ne oldu?
Bu akşam Emre ile baş başa yemeğe gideceğiz.
Harika bir haber bu. Gözün aydın.
Evet, az önce Nurten Hala söyledi.
İyi, güzel.
De Nurten Hala dalga geçmek için söylememiştir değil mi böyle bir şeyi?
Saçmalama Yeliz. Nurten Hanım'ın yapacağı şey mi bu?
Bilmiyorum. Kime götürüyorsun kahveyi?
Nurten Hanım'ın.
İyi, ver ben götürürüm. Bak işine. Halacığım, kahvenizi getirdim.
Aa, sen mi getirdin? Zahmet verdim. Kimse yok muydu?
Canım olur mu öyle şey? Bir kahve getirdim. Ay, lütfen yapmayın böyle.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Hala, ben size bir şey sormak istiyorum. Siz bu akşamki Emre ile baş başa olan yemek konusunda ciddi miydiniz?
Niye bu kadar şaşırıyorsun anlamadım. Yani siz zaten nişanlanacaksınız. Bundan daha doğal ne olabilir ki? Bak, Emre bu konularda böyle biraz tutuktur. Ama sen rahat ol. Akşam için rezervasyonunuzu yaptırdım bile. <laughs>
Bir şey mi oldu?
Yeliz, akşam için yaptırmış olduğum rezervasyonu çok beğendi.
Bunun bu gece
Rezervasyonu yaptırdım bile.
Ben hemen gidip hazırlanmaya başlayayım.
Hı hı.
hemen bu gece olması şart mıydı?
Emre yeter artık. Ya bu konuda ayak diremeni istemiyorum artık. Bak cemiyet hayatının içerisinde bile herkes sizin nişan tarihini konuşur oldu.
İyi tamam yani. O kadar hazırlık yapılmış. İtiraz edecek halim yok. Peki Melek ne olacak?
Ha, onu da hallettim ben. Hicran Hanım'dan rica ettim. Siz gelene kadar onun yanında kalacak.
Nasıl olmuş? Beğendiniz mi?
Gayet güzel bence. Tabii önemli olan Emre'nin beğenmesi.
Evet, haklısınız. Ama ben ne yapsam ya? Kötü mü olmuş? Ben başka bir şey giyeyim. Çok ani oldu. Ben ne yapacağımı şaşırdım ya.
Bence gayet iyi bu. Bak şimdi bırak onu. Bu gece Emre ile yemekte onu birazcık sıkıştır. Artık bir tarih belirlemesini iste ondan.
Siz hiç merak etmeyin. Onunla baş başa kalmayı o kadar uzun zamandır bekliyorum ki.
Buyurun Aliye Hanım.
Bu akşam Yeliz ve Emre dışarıda yiyecekler. Sofrayı sadece benim ve güzel torunum için hazırlayın.
Peki Nurten Hanım?
Nereden bileyim ben Nurten Hanım'ın yemeğe kalıp kalmayacağını? Kendisine sorun.
Peki efendim.
Ay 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 ne kadar güzel olmuşsun Yelizciğim. Çok yakışıyorsunuz birbirinize maşallah.
Teşekkür ederiz Aliye teyzeciğim.
Prensesim, gel bakalım. Babacığım, ben bu akşam yemekte seninle beraber olamayacağım. Yeliz ablanla beraber dışarıda yiyeceğiz yemeği. Tamam mı?
Melekciğim, biz yokken kendine çok dikkat et, olur mu tatlım? Yemeğini yemeyi unutma sakın. Geldiğimizde uyanık olursan görüşürüz artık.
Çıkıyor musunuz çocuklar? Ben de sizinle çıkayım. Bu gece artık nişan tarihini belirleyin.
Elbette halacığım. Siz hiç merak etmeyin.
Hadi çıkalım biz artık. <clears throat> Bir tanem. Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, iyi eğlenceler.
Teşekkürler. Gel.
Baş başa yemek yemeyeli o kadar uzun zaman olmuştu ki. Nurten Hanım'ın ısrarıyla da olsa sonunda yalnız kalabildik. Beni çok mutlu ettin. Teşekkür ederim.
Biliyorsun. Sorumluluklarım çok fazla.
Biliyorum. Zaten o yüzden beni ihmal ettiğin için kızamıyorum sana.
Ama sitem etmekten de vazgeçmiyorsun.
Ben seni çok seviyorum Emre. Nefes aldığım sürece hep yanımda ol, birlikte olalım istiyorum.
Yeliz.
Lütfen sözümü kesme Emre. Ben sadece senin karın olmak istemiyorum. Aynı zamanda Meleğin annesi olmak istiyorum. Onun ihtiyacı olan aileyi ona bir an önce vermek istiyorum. Nişan konusunda acele etmemin tek nedeni bu. Bir aile olmak. Beni anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum. Çabanın da farkındayım.
Ne? O zaman niye bekletiyorsun beni Emre? Bir an önce nişan tarihine karar verelim artık.
Tamam. Madem sen bu kadar çok istiyorsun, o zaman bir an önce nişan tarihini belirleyelim.
Beni çok mutlu ettin. Teşekkür ederim.
Ne dersin? Uyumadan sürpriz şiirimize çalışalım mı? Hadi ama. Ben başlıyorum, sen de tekrar et, olur mu? Benim babam.
Evet. Neden ama? Ben gideceğim için mi? Neden o zaman peki? Ah Melekciğim, keşke benimle konuşabilsen, neler olduğunu anlatabilsen. Bazen neden sustuğunu anlamıyorum. Çünkü istediğin zaman konuşabiliyorsun. Yoksa senin konuşmanı engelleyen bir şey mi var?
Yeliz.
Yeliz mi dedin sen?